Valla mahsulün durumu şu anda iyi. Ne kadar dışarıda yağış da olsa malum örtü altı üretim olduğu için herhangi bir sıkıntı yok. Verim de gayet güzel. Hava şartları düzeldikçe, sıcaklıklar arttıkça verimin biraz daha artmasını bekliyoruz yani.
Bahseder misin?
Şimdi hafta başında aslında salata fiyatları gayet düşüktü. Yani mevsim normallerindeydi fiyatlar. Fakat bir haftadır özellikle Akdeniz bölgesinde de yağış olduğu için işte Adana, Mersin, Antalya civarlarında yağış burada da malum rekoltede biraz düşüklük olduğundan talep de var. Fiyatlarda biraz canlanma oldu ama havalar ısındığı zaman düşeceğine inanıyoruz biz. Özellikle vatandaşlarımız alışverişte pazarları tercih ederlerse pazarlarda tabii ki diğer hipermarketlere göre hemen hemen %40, %50 gibi fiyat daha ucuz. Öyle söyleyebilirim yani.
Hani fotoğraf çek. Tamam, ben derim abi. Geç. Şimdi derim sana odasın.